Ayrı birer renk söyle, bana söylemeyin. Uzaklaşamadı. Bir, iki, üç, hadi bakalım. Su.
Ne yapacağım?
Söyle. Birer renk söyle kulaklarına, tamam mı? Hadi bak.
Biz ne yapacağız?
O rengi bildiğimi bir tur atacaksın da ne çark yapacaksın, tamam mı? Bu kadar. Hadi bakalım. Bekliyorum. Hayır bekle. Önce herkesin kulağına ayrı birer renk söylesin. O Asiye de söyle. Asiye de söyle. Hayır sen değil, kurtar ne söyleyeceksin, kaçacaksın. Bir şey istiyor musun Çınar, oynayalım mı? Bekle. Sen bir şey oynayacak mısın?
Arda'm şöyle taktik gelirsin.
Siz bir şey oynayacak mısınız? Geçmiş olsun Muhammed. Hadi tek tek tek. Kurt anne. Kurt anne gel. Tek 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 kim o de? Kim o de?
Kim o?
Çıkıt kurt baba, ne istersin de? Ne istersin? Yumurtalarımı almaya geldim. Hangi renkte?
Ha.
Hangi renk diye sor. Ee, mesela renk söylüyorum. Hayır ben söyleyeceğim. Hangi renk diye sor. Söyleme rengi. Sarı. Var mı?
Var.
Sarı var mı?
Var.
Tamam sarı kaçsın. Sen elini açık tutacaksın. Gel şimdi. Tamam mı? Eline çark yapacak, anladın mı? Gel kaç.
Sarıyım.
Tamam kaç. Peki. Bir tur atacaksın, çark yapacaksın, anladınız mı? İzleyin şimdi. Ha, aynen kaç. Gel buraya. <laughs> Yedim. <laughs> Üzülmedin değil mi?
Aa, unuttum, ben kırmızıydım.
Vallahi kaçtın artık, o yüzden mideme indin.
Ben kırmızıydım.
Kırmızı.
Ben kırmızıydım.
O zaman seni baştan kovacağım, tamam mı?
Ben kırmızıyım, kırmızı.
Tamam tamam dur. Sarı.
Burada.
<laughs> Yoklama gibi oldu bu daha. Öğretmenimiz diyor orada diyorduk ya. Burada mısınız? Buradayım diyorduk. Yeşil.
Bak, ne var? Burada.
Yeşil var mı?
Burada.
Hızlandırılmış oynayalım mı? Dördüncü birden kaçın. Kurtane yapmayalım. Kurtane burası olsun, tamam mı? Sıkılmaya başladı. Hadi kaçın hepiniz. Başka çare yok yani, hadi. Hızlandırılmış oynayalım. Senin, bekleyeyim seni. Dur.
Suyunu bekleyelim. İnsin, ondan sonra başlayalım.
Hadi bakalım. Başka çare kalmadı yani.
Ben korkuyorum bu oyundan.
Niye korkuyorsun? Kurtla oynuyor zaten. Dünyanın en kolay oyunu yani. Sen de mi hocam? Dur ay var dur.
Ben yakalayamazsın.
<laughs>
Ama
Yakalamadım. Biraz yorucu ama eğlence değil mi? Ben ana sınıfında çok oynadım. Sayenizde tekrar hatırlamış oluyorum. Aa, ne kadar çabuk geçmiş zaman ya. Yaşlandık mı ne? Allah billahi. Hadi kazandınız.
kazandık.
Aha kazandınız. Bir kalbimi kazandı, bir de onu kazandınız. Devam ediyoruz mu?
Tabii diyoruz.
Ama kornayı çalma oğlum, pili bitik ya. Sonra pilini değiştireyim, sonra şey yaparsın. Çalma.
Hadi git oyna git hadi. Ay bay.
Hadi oyuna devam, gelin. Tekrar renk.
Başka ben o ben oyunu sevmedim.
Gelin. Tam başka bir şey oynayalım.
Ben de sevmedim gerçekten.
Siz karar verin. Süper kahraman olur, saklambaç olur.
Yine toplantı yerine.
Körebe olur.
Saklambaç.
Saklambaç dedin sen.
Saklambaç. Saklambaç.
Tamam saklambaç ama uzaklaşmayın ha. Bir de sizi aramayayım oralarda. İyi tamam oynayalım hadi.
Dur bir dakika, ben su ismini, ben su ismini sormadım.
Suya da soralım. Su. Saklambaç oynayacak mı? Çak bir.
İn aşağı.
Bir kere çak yap oynayacağım. Dur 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 bak şimdi. Tam sayıyorum.
Su ismi sayıyor.
Bir dakika babası çağırdı bir dur. Asya iki dakika bekle babası baksın. Sonra devam edelim tamam mı? Dur bakalım.
Biz çok iyi saklanma bir yeri bulduk.
Bana söyleme yerinize.
Tamam.
Yani parkın dışına çıkmadığınız zaman sorun yok. Yeter ki çıkmayın ya. Ormanda gezer iken.
Ben o şarkıyı biliyorum ki.
Ya ben de biliyorum ama bu oyunu anlatana kadar onları yarım saat geçer.
Ben çok kolay hızlı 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 anlatırım zaten. Şu bu diye anlatırım.
Ya siz kendiniz karar verirsiniz, bana sormayın. Futbol olmasın da hepsi olur.
Futbol olmaz zaten.
Futbol olmasın. Sıkıcı bir oyun. Dünyanın en sıkıcı oyunu.
Zaten benim topum falan yok.
Benim var da ben futbol oynamak istemiyorum. Çünkü çok sıkıcı bir oyun.
Evet çok.
Of. Hadi zaman kaybediyoruz ya. Beklememiz gerekiyor. Hep beraber oynayacağız dedik. Ha, hadi hadi. Zaman kaybediyoruz ya. En sevmediğim şey sizin zamanınızı almak ha. Zaman önemli.
Ben okulda bir oyun biliyorum.
Adına.
Çürük elma.
Onu da oynarız.
Şöyle. Bir, bir, bir ikisi, biri.
Şunu bir bitirelim de tamam mı? Bir de karar verdiniz. Ondan sonra söylersiniz. Anlamadım. Oynayacaklar mı oynamayacak mı? Zamanımız git. Bekleyin ya. Anlamadım. Oynayacak mı oynamayacak?
Ben gerçekten sıkılmaya başladım.
Biliyorum işte.
Ben de.
Bir fotoğraf çekelim başlarız hadi. Hadi hadi fotoğraf çekin. İki dakika daha bekleyin ne olur çekinsinler ondan sonra. Hadi.
Hadi.
Bekle Aybar dur ne olur şunu bir çeksinler de bak.
Ne?
Sonra başlayalım.
Üç tane yaprak koparttım.
Gülümse biraz gülümse.
Biraz şöyle. Dört tane. Dört tane.
Haydi gelin bakalım.
Oo.
Hadi.
Geldim geldim ya. Önce
Saklambaç oynuyoruz değil mi?
Evet.
Uzaklaşmadan ama.
Ben saklanacağım.
Tamam uzaklaşma. Hadi sayıyorum. Oh, sonunda uykum geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklamayan ebe. Aybars bize saklambaç oynayacakmış. Aybars'ı görmedim.
Hadi ki daha.
Daha görmedim. Nereye saklandın görmedim. Görmedim.
Şöyle bakayım.
Nereye saklandınız ya? <laughs> Ah ya hayır. Nasıl bu kadar hızlısın? Aferin sana. Dur bakalım. Dur bakalım.
Ben, ben bulayım onlara.
<laughs> Ya çok şekerler ya. Hadi sabahleyin koş. Çok şeker değiller mi?
Diyorum.
Sobe, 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 sobe.
Ya. İnanamıyorum ya.
Sobe, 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 sobe.
Bravo size ya. Dur bakalım.
Benim
Aybars da sobelesin. Aybars da sobelesin. Aybars gel.
Öyle mi?
Gel.
Biz üçümüz, biz dördümüz oynuyoruz.
Sobele. Aybars aşağı in sobele. Aybars aşağı in sobele. Her neyse tamam. Oynuyorsanız gelin Çayan. Zaten tahmin etmiştim oynamayacaklarını. Nereden tahmin ettin Arda abi diyeceksin değil mi?
Şurada bir şey.
Sobele koş.
O tarafa saklanacağım.
Sobele ben ablalara bakıp geleyim.
Sobe, sobe. Ben babama bir şey söyleyeyim.
İyi hadi gel çabuk. Asya. Kusura bakma beklettik, devam edelim mi? İki dakika bekle ne olur. Burada mısınız abla? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Son kez kovalamaca istiyor musun? Seni kovalayayım mı?
Hayır hayır hayır, gidiyoruz biz.
Tamam şuraya kadar kovalayayım mı?
Hayır, ben bunu şey yapamam.
Arabayla beraber sizi kovalayayım mı diyorum. İstiyor musun?
Yok be ya.
Ay bir sağda biraz sağda.
Kovalayayım mı? Tamam kovalayayım mı seni?
Olamaz.
İstiyor musun bir şey?
Ay şuraya.
İstemiyor ki hiçbir şey. Neyse ben yine de içim rahat etsin sordum.
Abi ben geldim bile.
Tamam. Onlar oynamıyor. Siz ne istiyorsunuz?
Ee, yerden yüksek olur mu?
Sen yerden şok olsun evet.
Yerden yüksek.
Ebe.
Yerden oh.
Oh shit. İyi. Bence de oynanacak en eğlenceli oyunu seçtin. Aferin Asya. Benim. Ay nasıl ebelendim acaba? <laughs> Çak.
Yüksekteyim.
Aferin sana.
Oh. Yerden çok yüksekteyim. Yerden bayağı yüksekteyim. Hala hep biz de dolanamazsın. Biraz git.
Zaten iki kişi oynuyoruz. Efendim.
Arda abi yerimi değiştirdim ki. Daha da Geliyorum ben. Ama söyleyeyim, Arda abi buraya çıkabiliyor. Çıkabiliyor.
Hayır çıkamıyorum. Yerden çık ona sizin inmeniz lazım.
Ne?
Sizin yere inmeniz lazım. Ebeleyemiyorum.
E çünkü kaçıyor.
Eti yere inmeniz lazım.
E biz birkaç... Sen görmeden geliyor.
Tamam o zaman ben uzaklaşayım bekle. Çok geç abi. Siz yer değiştirin tamam. İyi yaşa abi.
Plan kuralım hadi içeriye. Ben planı kurayım mı? Şimdi ben geliyorum. Şöyle bak. Ben arkadan kaçacağım. Arda abi beni yakalarken sen yukarı çıkacaksın. Şöyle bir elini oraya kaldırınca ben yerine basacağım. Arda abi ebeleyemeyecek. Başka bir oyun seçip onu oynayacağız. Tamam mı? Plan bu.
Ya plan yapmanıza gerek yok. Devam edelim mi etmeyelim mi?
Ki bile. Evet. Hadi sen.
Devam edelim mi?
Evet devam ediyoruz.
O zaman biraz yere inmeniz lazım.
Ben yere ineceğim diye.
Tamam in.
Ben aşağı iniyorum he. Tamam planı
İn bak yardım edeceğim tamam mı? Ebelenirseniz yardım edeceğim, inin biraz aşağı. Hadi. Söz. Ama azıcık yere inin ya.
iniyorum.
Bak yardım ettim zaten, ederim merak etme. Zaten az kişi oynayacağız merak etme. Dua ebesin.
Tamam ya.
<laughs> Hangi dua? Doğru kay. Ah. Ebeledi ebeledi.
Evet.
Ben ebeyim. Demiştim yardım edeceğim. Oynayacağın zaman gelen. So.
Arda abi biz planımız şöyleydi. Ben aşağı inecektim. Sen beni kovalayacaktın. Ben bir kere ebe olacaktım. Sonra ebe ben aşağı in, yukarı inecektim.
Evet.
Sonra da şey olacaktı. Yeni bir oyun başlatacaktık. Oyun
Tamam söyleyin o zaman. Hangi oyunu istiyorsunuz söyleyin.
ben bir su içip geliyorum.
İç. Sen Asya ne istiyorsun?
Hastayım ya. Um,
Geçmiş olsun. Sen ne istiyorsun?
e, saklambaç.
Tamam doğaya soralım dur. Dur. Aslı saklambaç istiyormuş, oynayalım mı?
Ee, saklambaç olur da bu sefer zor yerlere saklambaç.
Efendim?